Merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
Ben de Beytullah.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa oynayacağız. Ee, ve bundan önce bir video çekmiştik. O video çok izlendiği için bir tane daha çekek dedik.
Evet.
Ee, onun üzerine kaç gün geçti kanka o videonun üstünde?
Kanka dört gün geçti herhalde.
Yani.
Yani.
Ama bayağı bizden bir şey, hepinize çok teşekkür ederim. Ve bugün e, aynen B M W'yi tanıtıyoruz.
B M W'yi tanıtıyoruz.
B M W'ye ilk başta dışarıdan bakalım.
Çakal kasasını seçtik bilerek.
Aynen. Bayağı güzel gözüküyor ya. Far
Modifiye falan müthiş.
ışıklarımızı da açalım şöyle. Selektör.
<laughs>
<laughs> Işıkları kapatalım. Güzel. Biraz içeriden mi oynayalım dışarıdan mı kanka?
Kanka sen nasıl oynuyorsan sen dışarıdan da oynuyordun herhalde.
Ben, ben her türlü.
İçeriden mi oynuyordun? Fark etmiyor.
Oo, ışıklar net yapılmış kanka, görüyor musun?
Hmm.
Bayağı güzel düşünülmüş. Bak sesi yapmışlar kanka bu sefer.
Bu sefer olmuş bence. Tam B M W gidecek bir ses. Baba bak. Sese bak. Müthiş. Şu dış tasarımı böyle e, taban tarafı biraz tuhaf gözünüyor ama yani bir şey uğraşmışlar.
Yani. Ama önden süper gözükmüyor mu?
Aynen bence de.
Dur ben şuradan bir ekran görüntüsü alayım şimdi. Ha. Güzel. Kanka sese gel sese. Uf.
Yalnız ses müthiş. B M W'ye çok yakıştı bu.
Arkadaşlar oynamanızı mutlaka tavsiye ediyoruz bu oyunu.
Ee, Mercedes'i tanıttığımız videoda yani fazla olmamıştı sesi. Bundan müthiş ses çıkıyor.
Bir de böyle vites atmayınca falan.
Aynen kanka. Kanka şimdi motoru yakacaksın.
Bir şey olmaz kanka. Mercedes alan adamız biz. Bu drift'i deneyeceğiz birazdan. Kanka arabanın içi iç tasarımı da olmuş ama bu arabacı.
İç tasarımı bence çok güzel. Bir dakika. Oo, iç tasarım müthiş. Bu sefer detaylara gitmişler.
Aynaya baksana. Aynen. <laughs>
B M W'de detay var.
Arkadaşlar bir de araç tanıtım videolar gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz. Baba. Gazı köklek mi lan? Tesla mı kaçması?
Test.
Tabi çarpması. Bir önceki bölüme çok noobsun yazmışlar. Çarpmadım.
Çarpmadın, çarpmadın doğru.
Şurada gaza basacağız gençler. Bakalım ne olacak değil mi kanka?
Vitesi yükselt.
Burada düşürmem lazım.
Oha oha. Bayağı bir çarptım ya.
<laughs>
Gülme gülme. Kanka sen de o gülüşüne ne yazmışlar biliyor musun?
Ne yazmışlar?
Geçen videoda gülmüştü ya sen.
Hı?
Arkadaşı yaz, şey yazmış bir tane arkadaş Ali Doğan diye. Çok güzel videosan sen niye çekmiyorsun?
Ben de çekeceğim inşallah, bir şey demeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Kanka ışıklar güzel olmamış mı ya? Baba fren yaptıkça görüyor musun?
Aynen yalnız müthiş.
Şimdi şeyler
Kanka bir iç tasarıma geri gelsene.
geleyim kanka tabii ki. Bak.
Bir daha gel. Direksiyonu göster. Direksiyon çakal kasaya göre biraz daha yeni gibi duruyor.
E kanka o kadar da olsun yani.
<laughs>
Ses güzel olmuş. Ben, benim ses çok hoşuma gitti.
Müthiş. Müthiş. İç tasarım da çok güzel ama.
Arabaya on üzerinden ben on veririm.
Ben on üzerinden dokuz.
Bak adam eli vitese gittiği zaman
Böyle bir rahatlıyor ya.
ne ya?
<laughs>
Kanka bu direksiyon seti, ben o direksiyon setini yaptırıp bu oynayacağım.
Kanka onu yaptıracağına bir tane alsana.
Arkadaşlar aranızda direksiyon seti bana hediye etmek isteyen varsa gönderebilir. Malatya merkez adresine.
Bayağı ihtiyacı var hakikaten Hakan'ın.
Burada yardımlar da kabul ediyoruz değil mi kanka?
<laughs> Aynen kanka.
Ha, özellikle G T A beş göndermek isteyen arkadaşlar falan varsa bekleriz.
Kanka G T A beş mi?
He?
Ha. <laughs> Bir şey yok, aklıma bir şey geldi, o yüzden bir arkadaş da G T A beş söylemişti.
Ne oldu?
Ona güldüm.
Kanka şuradan bir sağa çekelim, biz seninle sohbetimize devam edelim. Çek fişi bitirişi. Bak bak.
Drift atsana bak, çok güzel ediyor bak. Bak. Biraz sanki kullanımı da kolay bunun.
Mercedes'e göre kolay tabii ki.
Yani. Dur dur. <laughs> Frenlesene kanka.
Sesi yapmışlar ama.
Aynen. Uğraşmışlar gerçekten.
Dişi de çok güzel lan. Baksana.
Jantlar mantlar.
Bak bak. Mesela kalkıştaki şu titreme var ya. Bak. Gaz verdiğinde hafif titrer ya araba.
<laughs>
Ön kalkar. Yan yan yanına bak.
Bu hani makas falan atarlar ya. Aynı onun gibi. Araba olsa makas atacaksın. Hadi dön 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 dön.
Dönerken vites attım ben.
Onu da ilk senden duyuyor.
Sese gel. Çarpmaz. Çarpmayacak, çarpmadı. Demiştim. Kanka şuradan dur. Şimdi şöyle düz bir yol olsa.
Şuraya, aa bak şuraya girelim. Değil mi?
Dur dur. Son bir dış tasarım, iç tasarıma bakalım, yeterli.
Aynen. Arkadaşlar bu tarz videolar için like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Dursana bir şurada Recep abinin yanına uğrayalım.
Şimdi <laughs> o Recep abi hala orada mı duruyor?
Recep abinin. Hadi bakalım ne yapıyor. Ya ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu bizim aramızda kurduğumuz aslında olmayan bir muhabbet. Değil mi kanka?
Aynen kanka. Yeter bence, burada dur.
Yok, Recep abinin yanına gittik.
Ha niye? Recep abi bu yoktur. Gelmemiş bu.
İşe gelmemiş.
<laughs>
Dükkanı açmamış. Dükkanı aç Recep abi.
Batacak adam.
E, batı, battı oğlum, battı. Hele bu arabayı bana sattıktan sonra komple battı.
<laughs> B M W bu arabayı çıkarttığına pişman oldu.
Bak bak bak.
Senin yüzünden Hakan. <laughs>
Bak bak. Bak. Görüyor musun? Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar bakın. Şöyle bir iç dış tasarımını da gösterelim son kez. Araba süper. Sen ne diyorsun?
Ben on üzerinden dokuz veriyorum. Gerçekten.
Dışında mı?
Dış iç fark etmiyor. Aslında iç tasarım daha mükemmel.
Daha mükemmel.
Dışına sekiz veriyorum ya.
Bak şöyle yapalım.
Dışına sekiz.
on üzerinden sekiz veriyorsun.
Aynen.
Ben de dışına on üzerinden dokuz veriyorum. İçine on üzerinden on veriyorum arkadaşlar.
Ben de on üzerinden on veriyorum.
Niye değiştirdin?
<laughs> Ben o içini tamam mı? İçini beğendim ben.
Beğendiysen tamam, sıkıntı yok.
Evet.
Evet gençler. Ee, kanka e, ne diyecektim?
Hı.
Ha şey, senin kanalında da süper videolar var. Değil mi?
Evet kanka.
Çok yakın zamanda e, diğer videolar da gelecek.
Evet.
Arkadaşlar istersen buradan bir spoiler ver.
Spoiler vereyim mi? Vereyim.
Ben de orada şöyle az Recep abinin yanına çıkan da gidelim.
Ee, arkadaşlar tabi bilgisayarda formatlandığı için bütün oyunlarımı kaybettim. Yeniden e, uğraşacağım, bulacağım. Hakan'dan da isteyeceğim. Sağ olsun kardeşim, inşallah beni kırmaz.
Ne zaman kırdım oğlum? Kafanı kırarım seni kırmam.
<laughs> Eyvallah kanka. Ha bu değil mi Recep abi? Yok la.
Yok ya.
O şey Abdülgaffar.
Osman abi. Osman abi.
<laughs> Osman mı? Tamam. Ee, L F S çekeceğim. Ee, tabi yamaları falan.
Yanlamaya bak.
<laughs>
Güzel dönmedi mi?
Aynen kanka.
Evet sen devam et.
Ee, N F S olabilir. Hakan'dan alacağım inşallah verirse.
Bende yok kanka.
Nasıl yok kanka?
Vallahi yok.
Niye yok?
Ya bir o kolay, ben onu sanmıyorum. Neyse sen devam et.
Tamam kanka. Call of Duty olabilir serisi. Bölüm bölüm.
O, onu ben çekiyorum.
Olabilir.
Ben de alamaz.
Ben çekemez miyim?
Çekersin de ben de ver, ben vermem.
Niye kanka? Hani beni kırmıyordu? Arkadaşlar görüyor musunuz böyle bir şey Hakan işte.
Ama ben çekiyorum.
<laughs> Neyse kanka.
Kanka bak.
Ee, Daha çok şey olabilir. Ee, Tofaş içerikli, tabii manyak, manyağım. Tofaş içerikli oyunlar gelir.
Manyak olduğunu biliyordum da.
City Car Driving gelebilir. O müthiş oyun.
Ne?
Ee, City Car Driving.
E oğlum ben de biliyorum, çok güzel.
Ee, Farming Simulator olabilir. Ee, bunların tabi bu Keygen falan şifreleri oluyor. Sıkıntı oluyor.
Evet. Ben, ben şunu şöyle sağa çekeyim, sen devam et.
Ee, orada yardımcı olursunuz inşallah arkadaşlar.
Sola çekeceğim.
Ben tabi çekeceğim zaman söylerim size.
Şu anda da süper videolar var.
Duyurusunu yaparım.
Onları da girip izlemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beytullah'ı Ay, sevinir.
Evet arkadaşlar, seviniriz.
Ben sevinmem.
<laughs>
<laughs> Ben dermişim sadece benim kanalıma abone olun. Düşünsene. Evet ya, sadece benim kanalıma abone. Şeyde ben bir green screen alıyorum. Videonun kapak resmi yaparız.
Tamam kanka.
Arkadaşlar ee, dediğimiz gibi araç on üzerinden süper bir puan aldı bizden.
Aynen, Mercedes gibi değil sesi. Ses müthiş işte.
Sesi
Sese ben yüzde yüz veriyorum hatta. O kadar diyeyim.
aynen.
<laughs>
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağız biz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorumlarınızı bekliyoruz değil mi kanka?
Evet kanka.
Ee, dilersen ne yapalım, bu videomuzu noktalayalım.
Evet.
Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda ekranda çıktı. Sağ üst köşede Beytullah'la çektiğimiz duyuru videosu var. Onun altında Beytullah'la yine çektiğimiz challenge videosu var. Orası çok komik. O ikisini de, o ikisini izleyebilirsiniz.
<laughs>
Veya sol üst köşede çıkan kanalım simgesine tıklayarak bana abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.